Çok saygıdeğer KozanBilgi.Net izleyicileri ve paylaşımcıları. Şu an KozanBilgiNet internet sitesi sahibi Sayın Türkeş Manga Bey'in konuğuyuz. Kendisine bu nazik davetinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz Ali Bey. Hoş geldiniz.
Bildiğiniz gibi 7 Haziran 2015 genel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Adana Milletvekili aday adayı olarak yola çıktım. Bu kutlu yürüyüşte benimle birlikte olan bölge insanına, siz saygıdeğer yöre hemşerilerime sonsuz saygılarımı arz etmek istiyorum. Özellikle ülkemizin içerisinde bulunduğu şu buhran ortamında uçurumun kenarındaki ülkemizi tekrardan misak-ı milli sınırları içerisinde bir ve beraber tekrardan vatan toprağı yapmak için var gücümüzle bu milliyetçi, ülkücü duruşumuzu net bir şekilde sergileyip duyarlı bir Türk vatandaşı olarak bu memleketin bölünmez bütünlüğünün teminatı olduğumuzu biz herkese ispat etmek için bu yola çıktık. Biz millet olarak her şeyi hazmedebiliriz ama yapılan bölücülükleri, hainlikleri kesinlikle affeder bir yanımız yoktur. Hepimizin malumudur. Bir ülkede ekonomi dibe vurabilir, insanlar işsiz ve açsız kalabilir. Hatta biz açlığa, yokluğa, her şeye göğüs gerebiliriz ama vatansızlığa, bölünmüşlüğe müsaade edemeyiz. Türk milliyetçileri olarak Güneydoğu'nun bugün PKK'nın insafına terk edilmesine, KCK yapılanmasına, Türk bayrağının yanında PKK paçavralarının asılmasına, askerin kışlaya hapsedilmesine, yol araması yapan PKK'lı hainlere göz yumulmasına asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Tayyip Erdoğan'ın 2023 Türkiye'si diyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ortadan kaldırıp da kendi başkanlık sistemini, hatta padişahlık sistemini oturtmaya çalıştığını biz çok iyi biliyoruz. Biz bu ülkücüler olarak bu oyunlara gelmeyeceğiz. Biz bu ülkenin bölünmez bütünlüğünün teminatıyız. Bunu da her zaman ispat ettik. Ama biz hakkımızı sokaklarda aramıyoruz. Demokratik yollarla 7 Haziran 2015 genel seçimlerinde sandıkta bunların hak ettiği cevabı vereceğiz. Osmanlıcılık hayalleri peşinde koşanlara da şu sözüm olsun. Osmanlı tokadını hatırlatmak istiyoruz. Bunu da biz sandıkta vuracağız inşallah. Herkese bu bağlamda teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Allah herkesten razı olsun. Bu seçimlerde Allah Türk milletinin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sağ ol Türkeş Bey.
Ali Bey, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Tekrar KozanBilgi.Net'e hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah